Merhaba örümcekler, nasılsınız? Bu videoya girmeden önce bu videoyu hadi beğenin bakalım çabuk arkadaşlar. Videoyu beğenmezseniz açılmayacak. Hadi bakalım beğenin. üç saniye sonra tekrar ee, şey geleceğim buraya, haberiniz olsun. Hadi sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Sence beğenmişler midir örümcek çocuk?
Evet evet beğenmişler. Oley.
Bir de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın hadi bekliyorum. üç saniye sonra yine geleceğim buraya arkadaşlar. Hadi bakın basın hadi birlikte. Hadi basın basın basın. bin like geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar çok like o kadar çok diamond demek. Haberiniz olsun, tamam mı arkadaşlar? Fakire yardım ediyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi şimdi bir de abone olun arkadaşlar. Hadi üç saniye bekliyorum. bir, iki, üç. Sence e, örümcek çocuk abone olmuşlar mıdır?
Evet evet abone olmuşlardı.
Bence de olmuşlardır. Bir de bu videoyu beğenip abone olanlara da bu sarı arabayı veriyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? İçine bakın. Wow, mükemmel bir sarı araba arkadaşlar. Hadi hadi bekliyorum sizi.
Hadi beğenip abone olmayı unutmayın.
Ve videoda geçebiliriz arkadaşlar. İyi seyirler. Oldu oldu tamam memur bey. üç altmış dört Diamond bloğuna evimi alabilirsiniz artık, zaten hiçbir şey kalmadı da arkadaşlar, buradaki arabamı da sattım. Ee, tamam bu kadar yani, bu evim bitti. Ben çünkü yeni eve taşındım. Gidelim artık, siz istediğiniz yapın. Tamam tamam fakir örümcek. Hadi gidelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir Diamond bloğuna bu eski evimizi sattık artık arkadaşlar. Bakın e, gördüğünüz gibi zaten e, kötüydü. Şimdi buradaki uzun kulağımızı da alalım. Gel bakalım uzun kulakçık. Uzun kulak dur bakalım. Aa, ipini çözsem senin. Çözülmüyor ipin. Niye çözülmüyor? Dur kıralım bari, ne yapalım ya, Allah Allah. Arkadaşlar ipi burada takılı kaldı. Aa, bug'lı mı bu ne? Arkadaşlar ha sonunda be. Şimdi gidelim uzun kulak gel. Yeni evini tanıştıracağım arkadaşlar. Şu an evimize birazcık eşya almamız gerekiyor. Ee, uzun kulağımızı da nereye bağlayalım? Şuradaki ee, durun. Burada gördüğünüz gibi böyle masayla sandalye de var. Buraya bağlayalım. Sen burada dur, tamam mı uzun kulakçık? Bu arada merhaba, ben Fakir Örümcek Adam arkadaşlar, nasılsınız? Zengin vs Fakir Örümcek Adam'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni evimize taşınıyoruz ve ona güzel eşyalar alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bakın burada örümcek kız ve örümcek çocuğumuz da geldi buraya. Ee, eski evimizi bildiğiniz gibi gösterdiğim gibi sattım arkadaşlar. Onun yerine güzel bir Luna Park yapılsın diye. Ee, bu artık şu satılık e, tabelasını da kırabilirim çünkü e, gitti. Bir de evimi kaç diamond'a sattım biliyor musunuz arkadaşlar? üç altmış dörtlük diamond'a sattım. Ee, bence iyi kar ettim arkadaşlar. Şimdi gidelim. Birazcık eşya alalım yeni evimize. Şöyle hızlıca gidelim. Aa, buradaki şey de gitmiş arkadaşlar. Hii, bakın buradaki e, burada hastane vardı. Ne oldu buraya, gitmiş ya. Ah be, neyse arkadaşlar. Şimdi gidelim. Burada o bakalım e, yukarıdaki evimizden e, bir iki eşya alalım ama bakalım bir dakika, hangi eşya gerekiyor ona bir bakalım. Ona göre e, eşya seçelim arkadaşlar. Bence bir yatak lazım. E, sonra bakalım başka ne lazım olabilir. E, sandalye, koltuk lazım arkadaşlar. Bu de bunun yukarı kartı da varmış. Bakın yukarı kat, durun şöyle yapalım.
Yukarı katı da varmış arkadaşlar. Oraya da güzel bir e, örümcek çocuğa oda yapmayı düşünüyorum ve örümcek kızla benim de ayrı bir odam olmasını istiyorum arkadaşlar. Sizce öyle yapayım mı? Yazın yorumlara. E, şimdi gidelim e, markete koşa koşa, oradan güzel eşyalar alalım arkadaşlar. Of, yemek, karnımız da çok acıktı. Durun yemek yiyelim, ondan sonra gidelim. E, bu arada bu tahtayı da duralım çünkü bizim evimizden çıktı. Şöyle gidelim arkadaşlar. E, şöyle hızlıca. Burada yok. Ha, burada otuz dokuz tane havucumuz var. Artık arkadaşlar çiftçilikte yapmayacağım. Niye? Çünkü çok param var. Bakın gizli yerine bir daha girelim mi? Bakın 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 bakın. Bakın. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar gizli yerine girdik. Bakın bu sefer meşaleyi falan kırdım. Hiç belli olmasın diye şöyle gidelim arkadaşlar. Hih, burada kaldım. Durun durun, şuraya koyalım. Ee, şuradan bir tane de eşya kıralım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Ee, belli olmasın diye böyle yapıyorum. Ee, şimdi gidelim. Ee, ne yapacaktım? Unuttum be ya. Ha, şeye gidecektim be. Allah, söylemiyorsunuz arkadaşlar. Hemen gideyim bir iki eşya alalım. Koşun koşun koşun, eşya alalım arkadaşlar. Bari şunları da kıralım da buradaki hastane gittiyse tamamdır. Gittiyse gitmiştir arkadaşlar. Şöyle gidelim. Yepyeni eşyalar alalım arkadaşlar. Şunları koyalım. Ellerimizde elmas olsun. Böyle zengin olduğumuz gözüksün arkadaşlar. Bir de havucumuz olsun, olsun. Aa, burası boşalmış. Aa, satıcı bey, bütün eşyalarınız nereye gitti? Yeni eşyalar getirmek için eskilerini attık efendim. Ne? Eskilerini niye atarsınız ki? Aa, bu arada benim kum şeyim gitti arkadaşlar. Kıyafetim gitti. Ne yapsak ki? Ee, bir tane yapı verelim arkadaşlar ya. Ben böyle olduğumu kendimi çıplak hissediyorum. Durun durun, şuradan hemen bir tane e, crafting table alalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca e, bunu yapalım. Bakın hemen bir tane crafting table yapıp şuraya çalışma masasını koyalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Bunların hepsini bir toplayıp geleyim arkadaşlar. Ya da dur hemen yapıverelim ya. Zaten hızlıca toplanıyor arkadaşlar buradaki topraklar. Şöyle hızlıca toplayalım. Ee, tamam, bir setimiz çıksa yeter ya arkadaşlar. Böyle oldu mu? Hem siz tanıyamazsınız beni, değil mi? Ee, buradan hemen yapalım bakalım. Ee, ne yapacağız? İlk önce bir e, burada chest plate yapalım. Tamamdır. Bir de e, pantolonumuzu yapalım. Ama işte yetmiyor arkadaşlar. Bari ayakkabımızı yapalım. Tamamdır. Bir de pantolon için tam iki, dört, altı tane sanırım arkadaşlar. Ben de tam sayamadım. Birazcık toplayalım ya, işte bu kadar. Buralar kazalım zaten, burası devletin ve devlet kumdan da para alacak sayılmaz herhalde yani, ka-, al-, alırsa arkadaşlar yani yuh yani. Ee, buradan gidelim artık. Şuraya çıkalım arkadaşlar. Buraya hemen bir tane pantolonumuzu yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi artık tam anlamıyla fakir örümcek adamın kılığı olduk. Şimdi gidelim yukarıdan ev eşyalarını alalım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü ev eşyaları var. Hemen çıkalım arkadaşlar. Ee, bakalım burada ne varmış. Oo, buradan biz, e, hangi renklerini alsam ki arkadaşlar? Siz yazın yorumlara. Ben yine de örümcek çocuğun, e, şeyini alayım. Siz yazın yorumlara arkadaşlar. Şunlar. Ee, bir de bu çöpleri de buraya koyuverelim. Siz ses etmeyin arkadaşlar. Şuradaki çöpleri koyalım buraya. Tamamdır.
Ee, buradan bir tane bunu alalım arkadaşlar. Buradan hepsinden birer tane almak istiyorum. Ya da bunun diamondlısını almak istiyorum. İki tane olsun, ee, koyarız. Buradaki lambaları alalım arkadaşlar. Ee, bakalım buradan hangi renk koltuk alsam ki? Hmm, bence ne alsam biliyor musunuz arkadaşlar? Mavi alalım ama çok almayalım. otuz iki tane de çok. Ee, on altı tane e, mavi alalım. on altı tane de kırmızı alalım arkadaşlar. Kırmızı mavi sizce ne isim geliyor? Bir söyler misiniz bana arkadaşlar? Buradan da kırmızıyı alalım ama bu kadar çok almayalım ya. Fazlası da zarar olur arkadaşlar. Ee, şimdi de ne alalım biliyor musunuz? Bir iki tane de böyle tahta sandalye alalım. Böyle oturmaya. Ee, bakalım buradan bir tane, hepsinden birer tane almak istiyorum arkadaşlar. Bir de harp alalım. Buradaki gramofonu alalım. Burada resim tablosu var. Oo, bir sürü şey var be. Ne yapsam ki ben bunları var ya, böyle iki üç tur yapıp anca zor alırım buradan. O yüzden şöyle hızlıca almaya çalışıyorum ama yetiştirebileceğimi hiç sanmıyorum. Bir de şuradan bunları almayalım artık. Bunlara gerek yok. Burada da bir sürü şey var ya. Bundan alalım. Burada şövalyeler var. Bakın bu şövalyeleri ben dizeceğim evimin etrafına. Ee, bakalım burada ne var bakalım. Şurada. Bunlardan başka güzel bir şey yok. Ya da gelir alırız. Buradaki dışarı eşyaları, dışarı eşyalarını sonra yaparız arkadaşlar. Aa, örümcek çocuğa hangi bebeği almalıyım? Bakın burada ayıcığım alayım. Ayı, e, burada tavşanım alayım. Burada köpekçik var. Burada kız eşya şeyi var arkadaşlar. Örümcek çocuğu alamam. Ee, bakalım burada e, yok, burada da yok. Ama bu örümcek çocuğa gidebilir arkadaşlar. Alalım, belki oynar, sonuçta ne olacak arkadaşlar, istediğini oynayabilir. Bu arada tuvalet şeyleri. Aa, bunlar çok mantıklı. Ee, şimdi bakalım buradan bir tane tuvalet şeyi alalım. Yani e, klozet alalım. Bir de e, duş başlığı alalım arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şimdi gidelim. Ben tekrar evime gelince onları yapacağım. Şimdi bunları toplayalım. Bir de şuradaki bunların üçünü de alalım arkadaşlar. Hepsini alasım var ya. Hepsini alalım çünkü zenginlik ayrı bir şey ya. Ee, şu havuçları atsam mı ki ya? Yer kalmadı arkadaşlar. Ne yapsam ki? Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Buradaki havuçları şuraya koyalım. Bir tane e, buradaki şamdan gibi şeylerle gidelim arkadaşlar. Sanırım buna şamdan deniyordu. Hiç bilmiyorum. Şimdi gidelim. Bu arada evim de gidiyor. <laughs> Evim eski anılarım haklı şey geldi arkadaşlar. Gözüme canlandı. Neyse artık yeni macera. Aa, orası şeymiş. Tadilatı gerekiyor sanırım. Orayı düzeltiriz arkadaşlar. Şimdi yavaştan getirdim. Örümcek kız, örümcek kız, bak sana ne getirdim. Ne getirdin? Bak eşyalar getirdim. Oley! Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sevindiler. Şimdi bunu koyalım. E, iki yapalım şöyle. Dur dur dur, yanlış oldu. Aa, böyle olmuyor muymuş bu? Neyse artık şöyle yaparız arkadaşlar. Mavi, e, kırmızı şuraya böyle gelenlerin buraya oturması için güzel bir yer ayarlayalım arkadaşlar. Bir de masa aldığımızı almadık mı masa? En önemli şeyi almamışız arkadaşlar ya. Biz de çok unutkanız. Ee, şuradan yavaştan bir de şuralara böyle sandalyeler koyalım arkadaşlar. Burası oturma odası olacak. Böyle gelenle buradan bir sohbet edilecek arkadaşlar. Ee, bakalım burada lambalarımızı buraya koyalım şöyle. Aydınlık olsun. Şuralara her zaman her tarafa aydınlık koy- olsun arkadaşlar. O yüzden her tarafa lamba koyalım.
Baya güzel oldu. Şimdi e, buradaki harpı da buraya koyalım, böyle zengin gözükelim. E, buradaki gramofonu da ne yapalım? İşte masa olmadığı için koyacak yer yok. E, o yüzden şuraya bir tane burada. Aa, bu başucu şey ya. Ne denir buna, dolabı gibi bir şey arkadaşlar. Hah, bir de bu gördüğünüz gibi bayağı iyi olmaya başladı. Ee, şuradaki mavi sandalyelerimizi buraya koyalım. Bayağı bir e, parti düzenlediğimizde arkadaşlar, e, işte arkadaşlarımızı falan çağırdığımızda dostlarımızla eğleniriz burada. E, her koş-, e, her köşe başına da bir de buradaki şunları da koyalım arkadaşlar. Bakın, oo, bayağı güzel oldu. Şöyle yapalım. Bir de tam şu köşeye de koyalım. Aynen aynen, bu köşeye koymazsak olmaz. Ee, bir de girişe iki tane koyalım arkadaşlar. Sanki gardiyanlar, e, burası bir krallıkmış gibi. E, gardiyanların koruduğu bir yermiş gibi arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi en iyisi ben ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı düzenleyip geleyim. Çünkü bayağı uğraşacak ve ben bunu videoda yaparsam arkadaşlar sizin can-, canınız çok sıkılır. Ben de sizi düşündüğüm için arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Oh be, sonunda bitirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş bakar mısınız? Evimi dışını böyle yaptım arkadaşlar. Artık e, böyle dostlarım geldiğinde burada dışarıda piknik yaptığımızda gördüğünüz gibi kurabiye ve süt, burada güzel kola, gazozlarımız var arkadaşlar. Burada da örümcek çocuk ve arkadaşlar için güzel bir e, böyle kaydırak yaptım. Burada da güzel bir ağaç vardı. Onu da alasım geldi arkadaşlar. Aldım. E, burada da oturaklar var işte. Burada ne güzel gösterdiğim gibi. Burada şövalyelerimiz var ve içerisi arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel. Bakın buradaki ışıkları kapatıyoruz. Ee, sonra çok güzel bir ortam oluşuyor. Bakın burada e, ailevi dostlarımız geldiği zaman işte burada oturup yemek yiyeceğiz. Çok güzel bir yemek. İşte burada oturup sohbet ettiğimiz yer olacak. Bak, değil mi örümcek kız? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örümcek kız da çok sevindi. Bakın etrafa nasıl bakıyor, görüyor musunuz? Ee, burada da piyano. Örümcek çocuğa piyano dersleri başlatacağız arkadaşlar. Artık e, örümcek çocuk da piyano derslerine başlayacak ama burayı yetiştiremedim. Çok yoruldum çünkü ve bir de diamond'ım bitti arkadaşlar. Lütfen e, diamond makinesi de çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çünkü en son biz bozduyduk arkadaşlar. Eğer e, çalışmıyor sanırım. Lütfen arkadaşlar like atın ve benim de birazcık param artsın. Çünkü e, artık diamond makinesi de bozulduğuna göre e, elimde kalan sadece bu kadar diamond kaldı arkadaşlar. Ve daha üst kat bitmedi. O yüzden arkadaşlar like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve şu an ekranda çıkan iki tane kartlardan e, işte izlemediğiniz birisi varsa arkadaşlar onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir de e, kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum örümcekler. Bay bay.